Yeni bir video ile karşınızdayım. Abi Minecraft'ta bakır golem gelmiş diye duydum. Ben şunu yaratıcı yap, sakin yap abi. Eğer gelmişse abi şunda bir, iki, üç, dört, beş. Böyle salla işte. Salla. Salla şuradan. Ben koordinatları göster, oynayan günleri göster abi. Hilelerden hemen aç çünkü bunu öylesine yapıyorum. Şunu her zaman gündüz envanteri koruma canlanmasında. Yok lan, o zaman bakır golem iş yapamayız. Oluşturalım. Ha, abi baksanıza bak. Doyurmak için makas kullanıyorum için lazım ya. Bakın, bakın arkada bakır golemler var abi. Çok güzel olacak bence bu. Evet şimdi hemen gidelim. Hacı abone olmayı unutmayın. O sayada abone olun. O saya otuz bir abi kuzenim. Çok iyi abone. elli sekiz abone. Biz on dokuz abone arkadaşlar, abone olmayın. Bizi falan izin vermiyorsa da tamam, Allah razı olsun da hadi bakalım. Bismillah. Lan oğlum bizim doğacağımız yerin neyse yaratıcıdayız Allah'tan. Dur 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 hemen şimdi bakır golem için. Şuradan bakır bloğu yazıyorum. Bakır bloğu hemen altmış dört tane şuradan da oyulmuş. Muş bal kabağı alıyorum. Abi bakalım olacak mı? Çok merak ediyorum. Şimdi burada ses yok sanki. Ses geldi. Hadi canım. Hadi canım, sen şaka mısın? Ben şimdi bunları atsam. Çok iyi be. Bunları vurabiliyoruz da abi. Çok iyiymiş. Dur bakayım, bir tane direkt kılıç alalım şurada. Hayır, direkt dedik abi. Güzel abi, ben bunu çok sevdim. Efsane bir şey. Abi çok iyi. Bakır şey geldiyse yani daha ne olabilir? Şu görücü deneyelim mi? Rüzgar patlaması, ekstrayı unutma. Havai fişek yazalım şuraya. Oy oy kalmış. Havai fişek koşu süresi bir. Şurada şöyle doldur doldur. İyi doldu. Güzel abi ama bir de göğüslük alalım ki şey olmasın şimdi. Şöyle. Tamamdır. Şimdi kendimize bir hayatta kalmaya bak. Ayarlar şimdi. Gerçekten bayağı büyük olmuş ya.
Hadi bir gidip bakalım. Sesi çok fazla kısayım hemen. Abi su kovası almayı unuttum. Şaka mısın? Su kovası almayı unutmuşum ya lan. Hemen ayarlardan yazıcıya geçiyoruz. Şuradan hemen su kovası. Çünkü bedava bunu alıştırma dünyası olarak yapmak için yaptım. Su kovası neredesin lan oğlum illa. Ben böyle yerlerini çok karıştırıyorum, o yüzden bulamıyorum hiçbir zaman. Yani bulamıyorum nasıl oluyorsa. Neyse şimdi kendimizi tekrardan hayatta kalmaya alalım. Abi bir de skinim nasıl be? Güzel değil mi bence skinim? Evet, ye ye. Hadi be kanka. Bak bak. Kılıç geliyor kılıç. <laughs> Abi şimdi bir koyunun üzerine falan atlayacağız. Havai fişekle gidip. Tamamdır abi bak şimdi. Ya durun iki dakika. Ama rüzgar patlaması yok. Tabii bende. Abi. Şuna rüzgar patlaması basalım mı? Abi hemen yaratıcıyı alıyor. Hemen yaratıcıyı alalım şunu. Bu arada ben klavyeden oynuyorum. Nereden oynuyorum, nasıl şey yapıyorsunuz diye sorarsanız ben klavyeyle oynuyorum. Şimdi hemen şuradan abi büyü masası alalım. Mıyıttı. Örs örs. Örs yazalım hemen. Örs. Pürüzlenmiş şey boş versin. Kafama mı giydi gerçekten? Görüyorsunuz mu abi? Şaka gibi. Abi mantıklı lan. Bir şuradan creeper kafası alalım. Creeper kafası en sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Nasıl abi? Güzel gözüküyor değil mi? Oh yeah. Neyse. Şimdi hemen şuradan rüzgar patlaması. Rüzgar patlaması. Rüzgar patlaması üç, rüzgar patlaması iki abi üç. Abi hemen hemen bas. Bak bununla ah da bu. Çok iyi. Artık sen kırak. Şimdi bir de şuradan şey alacağım. Nasıl şey. Büyülü kitap yazalım. Çünkü bununkini bilmiyorum.
Hepsi patlama kırmızı, atılan cisim kırmızı, o bu kırmızı, bu kırmızı. Son üçleri boş ver. Ha, yok yok yok, hiçbiri de değil. Kırmızılık lazım olabilir. Tamir. Tamir abi. Tamir. Ondan sonra sadakat, sadakat yüzü lazım. Sadakat üç. Böyle atıyordum, böyle dönerek gidiyorsun ya, onu çok merak ediyorum. Büyülü kitap yazalım hemen şuraya. Geçmiştik, yağmayı geç, kırmızılık. Vuruş. Bağlama laneti. Abi bu olabilir bak. Hatırlamıyorum çünkü siz yazın ya. Delip geçme, delip geçme bre. Ha girdap girdap girdap, evet girdap bir. Girdap falan başka, girdap birden başka. Ha girdap iki. Girdap üç. Ee, şimdi sen naneyi yemedin mi? Ben naneyi yedirdim. Hemen şunların hepsini basıyoruz. İlk kırılmazlık. Ondan sonra girdap. Ondan sonra bağlama. Bağlama laneti bunu olmuyor. Değil mi? Evet. Şöyle. Niye sürekli karıştırıyorum? Ha, olmuyor da. Tamamdır. İşte şimdi oldu galiba. Asker patlaması abi, baksana şuna. Hemen şimdi ayarlara. Yaratıcıya hayatta kalma yaptım. Bunlar nasıl oluyor? Abi atamıyorum resmen. Şaka mı?
Lan senin yüzünden. Abi biz seni niye öldürüyoruz ki? Rüzgar patlaması basalım diyeceğim de. Yapabilir miyim? Olmadı abi. Hemen yazıcıya geç. Ben hemen blok almayı unuttuk zaten. Ben de onu fark ettim. Abi hemen doldurdum. Öyle de değiştirdim. Şimdi buradan tekrardan ayarlardan bunu lan neyi yüklüyorsun acaba? Çünkü hayatta kalma yapıyoruz. Ve yukarı çıkmaya başlıyoruz. Olur mu lan? Abi şaka mı? Neyse öleyim de bari hızlıca. Tamam öldük. Çok iyi be. Ama rüzgar patlamasını çok sevdim. Kedi mi lan o? Kediyi ben öldürmez miyim? Kusura bakma kardeş. Da. Kediler kaçıyor. Tavuk. Sen de olur mu ki? Sen çok küçüksün, ben beceremem o kadar. Ya abi bir tane bile koyun yok ki etrafta. Ya o zaman uçup direkt bir bak. Bir tane bile mi koyun olmaz? Yani belki bir tanecik lan, bir tanecik. Aha. İniş başarılı. Size yakacağım oğlum. Kusura bakmayın da. Skorası da arkadaşlar yerde unutturmayın. Tamam. Güzel. Ya şaka mı ya? Resmen boşu boşuna. Çık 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 çık. Lan yürüme. Heh. Evet, Clutch'ı gördün mü sen? Rüzgar patlamasıyla abi. Hoppa. Ne habersin? Seni de keseyim mi lan? Seni de keseyim mi lan? Şşt, dur orada. Lan dur dedik iyi ki ya. Lan doğru ya, ağaçtaydık. Evet kastı abi. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendisi gitti bu arada.
Dur oğlum sen orada dur. Ya sabır. Lan ben yukarı çıkmaya başlayınca yemin ederim başlıyor. Allah Allah. Heh. Ya hadi be, iyi yapmıştım bir şey diyeyim mi? Hadi iyi ilerledin dostum. Gördün mü abi girdabı? E tamir ve kırılmazlık var ya, bir şey olmuyor işte. Uh tamam. Bunları özellikle bitireyim şuradan. Yenisini alayım da. Tamam. Abi denizde uçamıyoruz ya o yüzden. Ya hadi kara nerede? Kara isteriz. Hadi be. Aa, kara kara kara. Ay. Oo, az kalsın ölüyordum. Karayı da kaybetmeyiz. Karada bulacağız da ölünce neyse. Evet, işimi sağlam alayım. Koyun koyun koyun. Gel oğlum buraya. Abi ya. Lan sen de ağaç. Koyun bende. Şşt, sakin. Biraz daha eğlenceli bak işte. Sizin yorumlarınıza göre yapacağım. Ben kendime göre yapmak istemiyorum aslında ama bir yorum yok ki. Ama olsa oho. Ne isterseniz onu yapacağım. Şimdi sen atlarsın. Ya hadi be. Hah, hah, dur. Ya benim. Lan sizin. Güzel güzel atlayacağız. Ya gitti inek, bakar mısın ya? O burada olsa o inek kardeş. Ya sizin lan sizin. Ya bir duramıyorsunuz.
Gördünüz mü oğlum? Şşş, tekrar gel bakalım olacak mı? Koyun. Domuz. Geber. Geber. Domuz eti yemiyoruz. Şimdi yaratıcıya geçeceğim ben bir. Çünkü çağırma yumurta. Bir şeyleri çağırmak için. Mesela panda olabilirler büyük. Panda yumurta sapıları çok şey yapacağım. Böylelikle de panda çağırma yumurtası ve böylelikle de rüzgar patlamasıyla bir sürü. Aa dur. Aklıma çok güzel. Hobi. Yavruların adı neydi ya? Piglin, piglin. Piglin desek. Zombileşmiş piglin. Evet, zombileşmiş piglin. Zombi piglin çağırma yumurtası. üç dört tane yeter. Ama obsidyen falan da lazım çünkü biz nereye gideceğiz. Obsidyen, obsidyen yani obsidyen. Ulan yanlış yaptık. Şimdi son olarak çakmak taşı ve çelik. Taş olmuş neye iş yaptıysak. Abi su kovasında boş karşıladım. Da ihtiyacımız olacak. Sen yine de ne olur ne olmaz şunu takak. Uçmamız gerekir falan. iki, üç, dört. Yanlış yapsak da umurumda değil çünkü sonuçta. Hayır. Seni kapatacağım. Güzel. Şimdi hayatta kalmaya geçme. Dur orada. Gece iki. Ne olur ne olmaz aga. Evet. Of benim doğacağım yerim ya. Üf. Bir, iki, üç. Şimdi aga. Yanlış yaptık. E S C. Ayarlar. Daha bir dakika biraz aşağı mı insek? Biz çok yukarıda gibi. Daha güzel bir yere gidelim de ondan sonra. Of, güzel bir yer dedik. Abimiz bizi duyuyor yemin ederim. Aha da işte sana güzel yer. Beğendin mi? Bir. Kaç oldu? İki, üç.
Şimdi kendimizi hayatta kalmaya alıyoruz. İnşallah bir şey, bir halt işlemem. Abi çağırıyorum çağırıyorum gelmiyor. Abi bu niye böyle? Oyun kasıyor mu? Bu niye böyle yaptı? Ne güzel. Ama biz hayatta kalmaya geldik değil mi? Uf, niye olmadı ki şimdi? Abi ne yapacaktık ya? Bari ölelim de dünyaya gidelim. Of of. Olmadı ki dünyada çağırmayı denesek. Lan gelsinize ya. Başka gelen var mı hepsine vurunca? Çağırma yumurtası yapalım yazalım. E o zaman şöyle yapacağız. Vay babanın bıyığı Allah. Ya abi doğru ya. Biz şu an biz şu an şeydeyiz, yaratıcı değiliz ki. Siz de niye gelmiyorsunuz? Onu anlamadım. Neyse. Şimdi şuraya çağırma yumurtası. Allah tövbe. Bakalım. Evet. İskelet olmaz. Zoblin diyor, Kilin diyor, Hoglin diyor. Aksalot diyor, Warden olmaz, hiç olmaz. Kurbağa, soplak. Zombi köylü berbat. Kardan golem. Koklayıcı ne ya? Bunu bileniniz var mı? Koklayıcı. Bu ne la? Bu ne ya? Bir defa görüyorum gerçekten. Slime. Ama o da vurunca gelmiyor ki. Gıcırtı abi. Çok korkuyorum gıcırtıdan, bir şey diyeyim mi ben?
Gerçi gerçi bir cırtılı çevir. Abi o zaman en mantıklı şey az önce koklamalı moklamalı. Golem. Çok mantıklı. Abi golem tabi ya. Önce bir kendimizi bir hayatta kalmaya alak, ondan sonra yaparız. Tamam, koş koş ve falan çok. Sen vuruyor mu bilmiyorum ama yani ben buradan korkuyorum. Hepsinden. Bir, iki, üç, dört. Vuramıyoruz değil mi? Evet. Şimdi hepsini çağıralım da oyunum çok kasıyor neyse. Bir, iki, üç, dört. He, şimdi sen nane yemedin mi Kerem? Sen nane yemedin mi? Ama sizin mantıken bana saldırmanız lazım. Saldırın bana. üç, dört. Abi saldırmıyorlar. Sen bana başka çare bırakmıyorsunuz. Lan bana başka çare bırakmıyorsunuz. Bunu söyleyeyim de ona göre hareket edin. Şimdi Bismillah. Oha. What the, what the, what the hell? Lan az önce gelmedin, şimdi mi geliyorsun?
Abi çok eğlenceli. Abi Piglin acaba normal dünyada geliyor mu? Neyse boş ver. Abi niye o taraftasınız hepiniz? Dur oğlum dur. Ee, Kerem öldü. Koş oğlum oraya, koş koş koş. Koş. Yine ben. Ne yapıyorsunuz ben yokken? Aa, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Aa, hadi bakalım, görüşürüz arkadaşlar. Allah ne oldu lan? Evet, neyse görüşürüz.